Maşallah İrem Hanım, çok hızlı iyileşiyorsunuz. Akşama taburcu olabilirsiniz.
Herhalde olacak saçmalama burun. Kadının yanında 2 haftadır kalıyoruz.
Neyse ben gideyim İrem Hanım. Tekrar çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey. Çocuklar yanımda kaldığınız için teşekkür ederim. Ama zaten akşam çıkacağım. Sizi burada daha fazla tutmak istemiyorum.
Olmaz hocam. Duymamış olayım. Asla olmaz. Tiky, hele ben suyu doldursana oradan. Biz sizi evinize kadar bırakırız hocam. Hiç sıkıntı değil.
Oğlum siz araba mı kullanıyorsunuz? Ben kendim giderim.
Öyle şey mi olur hocam? Bizde zaten alışveriş arabası var. Atarız oraya götürürük sizi.
Aa hoş geldin Feriha'cığım.
Çok üzüldüm. 2 haftadır ağlıyorum.
Yalan atma be! Okul çıkışı ben buna geçen ben Huni ile doğurttu deyince eve ağlaya ağlaya gitti. Burada bizi kandırmaya çalışıyor.
Ah be Feriha'cığım bak ben iyileştim. Yarın okulumuza devam edeceğiz.
Siz hemen iyileşin diye size meyve suyu getirdim.
Oo ne zahmet ettin be ya. Ben onu alayım. Tiky, oğlum bir de karışık almış zengin Gönder oradan bir bardak.